Yine klasik olarak odamı göstermek istiyorum. Bu şekilde. Hadi bakalım. <laughs> Otelimin lobisi burası. Restoran bölümü de var. Gayet şık. Vladivostok, Rusya'nın uzak doğusu. Nüfusu yaklaşık 700-800 bin civarında var diye biliyorum. Karşıda Vladivostok'un limanı var. Tren garının yanında da feribot limanı var. Oradan da bildiğim kadarıyla Güney Kore'ye, oradan da Japonya'ya çalışan feribotlar var. Karşıda gördüğünüz büyük köprü de Golden Horn Köprüsü. Vladivostok'ta denizcilik önemli bir geçim kaynağı. O yüzden çok sayıda balıkçı teknesini karşıda görebilirsiniz. Yine karşıda savaş gemileri de var. Çünkü Rusya'nın Pasifik ordusu burada konuşlu. Bir Rus denizaltısı görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, yine sönmeyen ateşi Rusya'nın. İkinci Dünya Savaşı'na atıfta bulunan bir anıt. Deniz kuvvetlerinin ateşi bu. Bu ateşler hiç sönmüyor. Rusya'da İkinci Dünya Savaşı elbette çok büyük bir zafer olduğu için ülkenin her yerinde bu tarz anıtları görmek mümkün. Vatanları için ölümüne savaşanların edebi hatırası olarak bu anıt dikilmiş. Burada da savaşta ölen askerlerin isimleri var.
Free.
Free, okay. Okay, Adin.
Фото, видео.
Free. Thank you.
Окей, все.
Spasiba.
Пока. You from India?
No. <laughs> I am from Turkey. <laughs>
А, Turkey.
Şu an bir denizaltının içine bakıyorsunuz aslında arkadaşlar. Bu da maketi. Bu da sancakları diye biliyorum. Aynen, sancak meselesi önemli. O döneme ait bir üniforma. Gerçekten mükemmel. Yine burada filmlerde gördüğümüz meşhur dürbün. <laughs> Telsizcinin olduğu bölüm. Burası da dinlenme alanı gibi bir yer. Evet, denizaltını gezmeye devam ediyoruz. Burada da torpido yuvaları var. Torpido yuvaları. Aynen. Never mind. <laughs> Yes, I am from Turkey. Never mind. <laughs> Şimdi merkeze doğru biraz gidelim. Sonrasında Valeri ile buluşacağım. Birçok arabanın direksiyonu sağ tarafta.
Ярославе, Ветланская, 44, 222, 10, 20.
Bu tarz panolarla şehrin önemli yerlerini, gezilecek yerlerini gösteriyor. Havalimanına gitmek için treni kullanabiliyoruz. Moskova'da da kullanmıştım. Burada da dönüşte trenle gideceğim havalimanına. Golden Horn Köprüsü, Pasifik ordularına ait gemiler ve yolcu gemileri sanırım.
Ve tren istasyonları karşıda. Şimdi tren istasyonuna gitmem lazım. Vladivostok tren garına yeniden geldim. Ulaşım burada gayet kolay. Trenden indiğiniz zaman direkt otobüs ve dolmuşlar da kalkıyor burada. Evet arkadaşlar, bileti iptal edebildim. Ben normalde Vladivostok ile Yakutistan arasını 2 gün zannediyordum. 3 günmüş. Dolayısıyla eğer treni kullansaydım Yakutistan'da hiç zamanım kalmayacaktı. Bu güzergahı uçakla geçmeye karar verdim. İnşallah pazartesi günü buradan uçakla Yakutistan'a geçip orada bir 3 gün konaklayıp ondan sonra dönüşü gerçekleştireceğim. Yine Rusya'da tiyatro, sanat gerçekten gelişmiş. İnsanlar sürekli bu tarz aktivitelere gidiyorlar. Tiyatro oyunlarına, konserlere, operalara. Rusya bu anlamda bizden çok çok ileri diye düşünüyorum. Hayvanları besleyen kimse de yok buralarda ya. Gerçekten güzel. Valeri ve Lada ile beraberiz. Şu an Moskova Köprüsü'ndeyiz. Kendisi sağ olsun bana çok yardımcı oluyor. Tekrar thank you so much Valeri for your help and Lada, thank you so much. <laughs> Yes, I have read some things about Vladivostok at the hotel and they say there are lots of university in Vladivostok. I think so, maybe 6. I don't remember.
Yeah, like that maybe, yes. I don't know what is.
Vladivostok'ta çok fazla üniversite var. War, right?
About first word.
Ah.
I mean this one, but and never working.
Never work like that, right?
Yeah, very popular.
Yes, it is so good job. Russian people like coffee.
Yeah. <laughs>
The center of Vladivostok, right here.
Oh yeah.
Bu akşam Valeri ve ailesiyle birlikteydim. Burada bir Georgian Gürcistan restoranı var. Orada beraber oturduk. Burası gerçekten çok güzel. İstanbul'a benziyor. O yüzden zaten köprünün ismi Golden Horn. Altın Boynuz. Aynı bizim Eyüp tarafları gibi. Evet, Amur Körfezi'ndeyim. Denizin üstünde bilmiyorum siz hiç yürüdünüz mü? Ben şimdi bunu deneyimliyorum. Muhtemelen kırılmaz diye düşünüyorum. Herkes yürüyor. <laughs> Çok ileriye gidenler de var. Biraz yürümek istiyorum. Sonrasında bakacağız. Karşı tarafta stadyum bu arada. Vladivostok'tayız. Denizin donduğu şehirdeyiz. Eski fotoğraflar mevcut. 1919-20 arası fotoğraflar var. Normalde iskele olarak kullanılıyor. Burası aynı zamanda park. İnsanlar koşu falan yapıyorlar. Buraya gelen ziyaretçiler de mutlaka buraya uğruyor. Gördüğünüz gibi herkes buzun üstünde yürümek istiyor.
Amur Körfezi sahilini gezmeye devam ediyorum. Muhtemelen yazın burası gerçekten çok canlıdır diye düşünüyorum. Çünkü birçok mekan var. Şu an kış dolayısıyla kapalı. Ama yazın burası harikadır. O yüzden Vladivostok'a yazın gelirseniz Amur Körfezi'nde bulunan sahil şeridine mutlaka uğrayın. Burası da sauna. İnsanlar saunadan çıkıyorlar. Daha sonra da soğuğa, buza gidiyorlar. Evet, dalıyorlar, çıkıyorlar. Evet, karşıda balık tutan bir arkadaş var. Burası da bir pazar yeri. Her şey satılıyor. Balıklar bu şekilde donmuş olarak satılıyor. Her şey donmuş. Vladivostok'un caddeleri gerçekten muhteşem. Yine birçok Rus şehrinde karşılaştığım bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Genelde özellikle inşaat işlerinde olsun, taksicilik olsun Rusların çok azı yapıyor. Yakın ülkelerdeki Kırgızlar, Özbekler geliyor genelde bu tarz işleri yapıyor. Yine ucuz iş gücü olarak her ülkede olduğu gibi Rusya'da da dışarıdan gelen genelde mülteciler kullanılıyor. Evet, Singapur restoranına giriyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım, ünlü bir yemekleri varmış aslında. Hainanese Chicken Rice diye geçiyor. Onu denemek istiyorum. Evet, Singapur restoranındayım. Singapur'un meşhur yemeklerinden Hainanese Chicken Rice varmış. Tavuk pilavın her türlüsünü yemek için <laughs> dünyanın bir ucuna da geldik.
Restoran gerçekten çok güzel. Singapur'un en meşhur yemeklerinden bir tanesi. Acılı tavuk ve pilav. Gerçekten lezzetli. Yine Singapur'a özel sıcak servis edilen, içinde et olan bir hamur işi gibi bir şey. Tavuk fena değildi. Acısı da çok fazla yoktu. Acı dedi ama garson çok acı değildi. Şimdi bunu deneyeceğiz. Hamuru çok pişirmeden içine et ve sosunu koyuyorlar. Daha sonrasında tavada biraz pişirip servis ediyorlar. Lezzetli. Yes. Spasiba.
Всего доброго.
Vladivostok'taki ikinci günümü bitirdim. Yaklaşık 5-6 saattir şehri geziyorum. Gerçekten çok güzel, çok beğendim. Bugünlük bu kadar. Yarın bir günüm daha var. Bugün Vladivostok'un önemli simgelerinden birisi olan Tokarevsky Deniz Feneri'ne geldim. Bu deniz feneri 1876 yılında inşa edilmiş. Hava buralarda çok soğuk olduğu için sürekli buz tutuyormuş. Yine buz tutmuş zaten gördüğünüz gibi. İnsanlar yürüyüş yapıyor denizin üstünde. Hava o kadar soğuyor ki -50 dereceyi görüyormuş bu taraflarda. O yüzden komple buz tutuyor. Şu an o kadar soğuk bir rüzgar esiyor ki gerçekten inanılmaz. Şehir merkezinden buraya gelmek yaklaşık 300 ruble. Yani yaklaşık 100 Türk lirası civarında. Gayet uygun. 6-7 kilometrelik bir mesafede. Ben dün yürümeyi düşünmüştüm ama daha sonrasında fikrimi değiştirdim. Uzun bir mesafe çünkü. Taksiyle gelmek daha avantajlı oldu. Zamandan kazandım. Buranın en önemli özelliği karanın son bulduğu nokta olması. Ve Tokarevsky Deniz Feneri Pasifik Okyanusu'nun başlangıcı kabul ediliyor. Yani şu an Pasifik Okyanusu'na bakıyorsunuz.
Karşıdaki muhtemelen, yanlış bilmiyorsam, Moskova Köprüsü olması lazım. Bundan bir önceki de Golden Horn olması lazım. Tokarevsky Deniz Feneri'ndeyim. Pasifik Okyanusu'nun başlangıcı sayılan bu noktaya gelmek yaklaşık 11 günümü aldı. Gerçekten harika bir şehir Vladivostok. Denizlerin donduğu şehir diyebilirim. Merkeze nihayet vardım. Şimdi bir kahve içip sonrasında Vladivostok gezime devam etmek istiyorum. This is mine. Okay.
Sorry. Yeah,
Okay.
One, two, three.
2, 3.
Аса!
Assa! <laughs> Спасибо.
Приятного аппетита!
Okay, спасибо.
Конечно.
Evet, so small.
Да, это маленькая. Прям слишком маленькая.
Fantastic. Evet, küçük bir haçapuri istedim. Çünkü ilk yediğim gerçekten doyurucuydu. Bu restoran gerçekten çok güzel. Vladivostok'ta 4-5 tane şubeleri var bunların. Buraya gelirseniz mutlaka Gürcistan lokantasına uğramanız lazım. Meşhur zaten, göreceksiniz her yerde.